Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceden yaptığım bir evi tanıtacağım. Bakın şöyle kabataslak küçükten bir göstereyim ben. Şöyle. Yani beğeneceğiniz bir ev mi? Tabii ki de beğeneceğiniz bir ev. Hani ben yaptım sonuçta. Güzel olmuştur diye de düşünüyorum. Hatta hemen şu kısımdan başlayacağız. Burası da ağır. Şu kısımdan hemen bir başlayalım girmeye. İçeri girelim. Arkadaşlar bakın, şey ne diyor, yarım blokları bile çok güzel kullandım burada. Ve çıkış yeri yaptım. Burası bahçe kapısı. Burası direktman ev kapısı. Buradan bir girelim. Çok güzel. Yanlışlıkla kapıyı açtım ya. Neyse. Kapatalım. Şimdi burası arkadaşlar sade güzel bir direktman salon. Burası da küçük bir güzel mutfak. Burası buzdolabı. Üst taraftaki pişmemiş etler. Alt tarafta da pişmiş etler var. Bakın gördüğünüz üzere. Sonra orası kase ve ekmek, şeker dolabı. Crafting table ve bir tane de ocak var. Bir de şurası ne diye soracak olursanız en son orayı anlatacağım. Direktman yukarı çıkalım. Burası arkadaşlar küçük bir dolap. Kıyafet dolabı. Yani gördüğünüz üzere. En başta kasklar var. Yani güzel küçük kasklar anlayacağınız. Birkaç tane işte zırh var. Burada pantolon. Burada ayakkabı ve at şeyler işte at zırhları. Onlardan var. Burada da işte elmaslar, demirler falan. Burada kılıçlar. Orada şeyler işte kazmalar, kürekler falan. Burada da arkadaşlar şey yaylı tüfekler var. Bir de 3 uçlu mızrak var. Burada büyük kitaplar var, bu kadar. Şimdi üst tarafta da bildiğiniz normal zırhlar var. Burası da yatak yeri. Yatak yerleri çok güzel yapıyorum. Çok sevdiğimden dolayı. Bir ara onun videosu bile gelebilir hatta. Bakın çok güzel yaptım. Bakın oradaki saksı falan çok güzel duruyor. O yüzden güzel bence. Şimdi bir balkonu bir gezdirelim size. Burada da arkadaşlar depomuz var. İşte bir sürü ocaklar falan var orada. Neyse. Şimdi buradan dümdüz gidince de burada köpek kulübemiz var. Direktman şu girişten bakınca direktman karşınızda köpek kulübesi var. Bence güzel. Şimdi içerideki o yere geçelim direktman. Arkadaşlar burası neresi şimdi soracak olursanız burası kısa yol yeri. Ve buraya aslında oda falan yapmayı da düşünüyorum. Yani güzel olabilir aslında.
Ben burada bayağı bir ilerledim bu arada. O yüzden hani bu kadar fazla şey var. Burayı kapatalım. Buradan sadece ben geçebiliyorum. Onun için hayvanlar falan geçemiyor. Bakın şimdi. Dışarıdan da böyle gözüküyor ev. Unuttuğum bir şey var mı? Ha, maden var. Madenimiz arkadaşlar, maden daha hiçbir şekilde bitmedi. Daha 2-3 yerine falan baktım. Ve ona rağmen daha hiç bitmedi. Yani bana fazla fazla daha bir şeyler daha kazandıracak diye düşünüyorum. Buradan da işte arkadaşlar şöyle çıkıyoruz. Buraya da bir tane merdiven gibi bir şeyler yapacağım. Hani aklımda. İnelim yere. Burası da güzel bir yer böyle işte oturmalık. Buradan işte yemek yerken falan böyle dümdüz karşıya doğru bakabilirsiniz. Oralara daha bir şeyler daha ekleriz. Şimdi bir de arkadaşım da eğer bu videoyu izliyorsa onun için yapmıştım bu evi ama o da sonradan hiç girmediğinden dolayı o bilmiyor galiba bu evi. Aslında çok güzel bir ev arkadaşlar, bakın. Şimdi ben bir aslında içini bir gezdireyim size ben. Böyle dışarıdan böyle gözüküyor. Falan filan. Neyse. Şu kapıları bir kapatalım. Şu en köşeden bir kırayım burayı ben. Heh, tamam. Arkadaşlar bakın. Burası çok güzel oldu aslında. Hani buradan her yer çok güzel bir şekilde gözüküyor. İki katlı falan. Ben bu evin yapılışını çekerim büyük ihtimal. Hani bir sürü YouTube'da vardır aslında bu evin nasıl yapıldığı falan. Ama ben yeniden çekerim. Bu ev şimdi bu şekilde gözüküyor dışarıdan da. Arkadaşlar bu evin bir ara videosunu gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.